Demek burada olduğumu biliyordun. Sen benim arkadaşımsın. O yüzden buraya geldiğimi biliyordun.
Seni anlıyorum. Evet, neden kaçtığını anlıyorum. Ancak yine de...
Çünkü artık her şeyi unutmak istiyorum. Ve her şeyden uzaklaşmak. Orada yaşamam mümkün değildi. O şehirden, o evden uzaklaşmak zorundaydım, hepsi bu. Ama sen beni ikna etmek için peşimden buraya geldin, öyle değil mi?
Hayır kardeşim. Buraya bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için geldim ben. Biliyorsun İslam, her şeyi unutmak için gelmedin. Kendine hakim olmadığın için her şeyden kaçmak istedin, öyle değil mi? Onun başka biriyle evleneceğini bile görmek istemiyorsun. Kaçmak istedin çünkü. Çünkü onu görmemek için kalbine söz geçiremiyorsun, yalan mı?
Öyle mi? Evet. Bu doğru. Başka? Beni sen mi durduracaksın? Onu görmemi neden istiyorsun?
Ama önce kendinle yüzleşmelisin. Kalbinin sesini dinle. Söylesene, yapamadığı bir şey için neden onu suçluyorsun ki? Kendini de öyle.
O bir suç işlemedi. Verdiği sözü tutmadı. Bu bir sadakatsizlik. Beni yarı yolda yalnız bıraktı. Ve Zeynep ablam onun yaptığı hataların bedelini ödemek zorunda kaldı. Onun bu sadakatsizliğini asla affetmeyeceğim. Zeynep ablam... Hayır Nedim. Hayır.
Artık yeter, hadi. Hadi gel aşağı inelim. Kardeşin ağlıyor, onu uyutalım, olur mu canım?
O zaman onu uyuttuktan sonra benimle resim yapacağına söz ver. Lütfen söz ver yenge.
Onu uyuttuktan sonra yemek yapacağım. Ne yiyeceksin?
Hmm, kızartma.
Kızartma ha? Hadi, kızartmayla karnın doymaz. Hem bunu yapmak çok kolay. Bak, bana söz ver. Dayın eve geldiği zaman yemeğini yemen gerekiyor canım, tamam mı?
Tamam.
Hiç anlamıyorsun İslam. Zeynep abla yaşasaydı bunu anlardı. Rakshi Zeynep ablanın yaptığı şeyi yaptı.
Ne diyeyim?
En azından Zeynep ablana aşkını korumaya çalıştığı için saygı duymalısın. Ve kalbi buna dayanamadı. Onun mücadelesine haksızlık ediyorsun. Kardeşlerinin ve ailesinin onurunun zedelenmesine izin vermedi. Ayrıca bunu yapmak zorunda da değildi. Eğer isteseydi kardeşinin itibarını zedelerdi. Ama ablam bunu yapmadı. Rakshi de aynı şeyi yaptı İslam. Eğer Zeynep ablanın bu yaptığı bir suç değilse o zaman Rakshi'nin yaptığı da suç değil. Bak, kızlar her zaman kardeşlerinin yaptıkları yüzünden bizim gibiler tarafından yargılanır. Lütfen İskender gibi olma. İçini biraz ferah tut. Hala bir günün var İslam. Bir an önce bir şeyler yap. Feyzullah amcanın kızını o adamla evlendirmek zorunda kaldığını ikimiz de biliyoruz. Onurunu kurtarmak için eğer kızıyla evlenirsen sana minnettar kalır İslam.
Hala yatmadın mı?
Uyku tutmadı.
Neden uykunu kaçıracak kararlar veriyorsun hiç anlamıyorum.
Karar verdiğimi de kim söyledi? Ben sadece kaderimin bana sunduğu seçeneğe boyun eğiyorum işte.
Bence düşünmeden aldığın kararlar için kaderini suçlamana gerek yok Rakshi.
Benim için bir şey yapar mısın? Son bir kez.
Söyle.
Alt kattan Arif'in kızını çağır, onunla konuşmak istiyorum.
Neden sadece çocuk? Babasını da çağırabilirim. Bana kalırsa onunla da konuşsan iyi olur.
Bana neden kızıyorsun?
Ona ne söyleyeceksin?
Senin bana söylediğin şeyi.
Ben ne dedim?
Kızım.
Bunu içinden gelerek mi söylüyorsun?
Evet. Bütün içtenliğimle. Mecburiyetten değil. Keşke Zeynep hayatta olsaydı ve çocuklarım bu kadar çaresiz durumda olmasaydı. Bu yüzden çocuklarımı size teslim ediyorum. Ekrem abi ve İşrat yengemin onlara en iyi şekilde bakacaklarından eminim.
Aslında çocukların bize Zeynep'in birer yadigarı olacak.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.